Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Need For Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, bu Need For Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Chevrolet Corvette Stingray C8 etkinliğine başlıyor ve etkinliğin ilk iki gününü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need For Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosunda etkinliği son anda tamamlamıştık ve Ferrari 250 GTO aracını almıştık. Bu sefer daha dikkatli olacağım. O yüzden hadi bakalım, let's go. Bu arada Utter Madness etkinliğin adı. Okuyamamıştım az önce. Şimdi şey yaptım. Neyse. O benim favori yüzsüz manyak sessiz arkadaşım. Ne haber, nasıl falan diyor. Bunu bulduğuma çok şaşıracaksın falan diyor. Bunu garajda buldum falan diyor. Sadece 3 dolar ama. Allah Allah. Abi. Ya artık böyle şeylere elde etmek şansım var mı vesaire bu şekilde falan diyor. Tamam peki. Belki de buna bakmalısın falan diyor. Bakalım hadi. Ve Chevrolet Corvette Stingray. Sevgili arkadaşlar. Yalnız çok güzel gözüküyor. Oo. Harbiden o. Çok güzel gözüküyor lan araba. Hani bu kadar güzel gözüktüğünü düşünmüyordum. Özel kaplamasıyla beraber bir de. <clears throat> Hemen dükkana bir bakalım. Dükkanda önemli bir şey yok. Sadece Eko var. Hemen ilk güne başlıyoruz sevgili dostlar. Bir de araba nadir yalnız ya. O beni biraz üzdü. Araba nasıl nadir ya? Böyle dünyalar tatlısı, harika, güçlü bir araba. Neden nadir ki? Neyse. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go. Ha? Abi. Ne oldu şimdi? A derken. Galiba G-Cloud bir şeyi kontrol etmeye çalışırken bir şey oldu. Anlamadım ama aniden ses kesildi. Bu arada bu etkinliğin ilk gününde öyle çok fazla para kasabilme şansımız yok arkadaşlar. En çok para kasabileceğiniz yarış ilk günün 4. yarışı. Onun bilgisini şimdiden vereyim. Ama biraz dikkatli oynanması gereken bir yarış çünkü bayağı bir kısa. Hem yarış kısa hem de bayağı dönemeçli olan bir kısım olduğu için size tavsiyem videoyu izlemeniz. Sonra sıkıntı çekmeyin hani. Bir de yanlışlıkla yarışı falan kazanırsanız paket olma şansınız yüksek. Çünkü dediğim gibi fazla para kasamıyorsunuz. Fazla para kasamamanız demek etkinliği bitirmenizin daha zor olacağı anlamına geliyor. Daha G-Cloud'dan araba aldım mı vesaire falan diyor. Yani biraz tuhaf bir durum. Yani ben hep bedava mal dağıtırım vesaire falan diyor. Bekle, bunu duydun mu? Ne oldu?
Ne oldu abi şu anda? Neyse öğreneceğiz şimdi. Sıradaki yarışta herhalde öğreniriz. Evet, Hunter yarışıyla devam. Aha bu arada soru işaretli biri. Sen kimsin ya? Sen kimsin aga? Cevap yok. Kendini nasıl bir şey attı şu anda? Onu yakalamalıyız. Bu araç bayağı güzel vesaire falan diyor. Bir dakika ya. İmkanı yok. Ben Tyler ilk ismi şey olan vesaire falan. Neyse kaybedecek vaktimiz yok. Ne oluyor abi ya? Ve önümüzdeki adam kim? G-Cloud mı acaba? Bence klasik falan bir şey derken Ford modeli buldu. Muhtemelen. Selamünaleyküm. Ben de onun etkinliği yapacağım. Ben de arabayı alacağım zamanı geldiğinde. Ben de alacağım, ben de alacağım. 5 çizim daha bulabilsem aslında arabanın kilidini açacağım da bulamadım henüz. Ama bulacağız. Bulacağız abi. Ben de o Ford Model 18 açacağım zamanı geldiğinde. Çok uzak günler değil o araçları açmak için. Çok uzak değil. Evet, kazandık bir yarışı. G-Cloud orada mısın? Hala canlı mısın? Senin dolabını alabilir miyim? Eğer değilsen. Hayır, kahretsin. Arabayı durdurmamız gerekiyor. Harbiden ne oluyor şu anda ya? Bu G-Cloud değil mi? Değilse kim? Tyler da geldi. Ne oluyor abi şu anda gerçekten? Aniden ses kesildi, bir şey oldu. Ne ya? Görebiliyor musun falan diyor. Hey, ona zarar verme, tamam mı? Yani ben ona dünyalarca boyama şeyi yaptım falan diyor. Aga arabayı nasıl durduracağız ya başka? Ya durmuyorsa? Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Kendi arabam hasar alıyor, bir şey yok. Ford model zarar alıyor diye mi laf işitiyoruz? Niye yarım saat sonra nitro bastı ki? Yemin ediyorum sırf para kasamayayım diye. Kusura bakma Tyler'cığım, biraz arabanın içinden geçtim. Kendi arabamın içinden zaten geçtim, o ayrı da. Neyse seni ikinci yaptım, daha ne? Ben daha ne yapayım yani? Neyse yaklaşık 1.5K'da buradan para geldi. Bir bakış atabildim mi? Kahrolasıca şeyi kim sürüyor? Ya neden bir kere bir günüm bile olaysız geçmiyor falan diye isyan ediyor Tyler. Haklı bu arada. Fazlasıyla haklı. Şimdi hemen dördüncü yarışa geliyoruz. Yani para kasacağımız yarışa. Hala bu arada Ford Model 18'de kimin olduğu belli değil. O zaman devam ki.
Hadi bakalım. Tamam. Aslında birazcık çarpabiliriz vesaire falan diyor. İleride barikat gibi bir şey mi var orada falan dedi. Hadi abi madem. Hadi bakalım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Ama şöyle bir olay var şu anda. Arkadaşlar ben yarışı kaybedeceğim ki para kasabileyim. Yani hikayenin devamını biraz daha sonra öğreneceğiz. Yavaşla abi, yavaşla. Yavaşla yavaşla. Allah'ım yarabbim. Al işte bir de üstüne bana çarptı adam ya. Adam bir de üstüne bana çarptı. Para kasamadım ki düzgün. 1K falan gelmiştir. Evet, o civarlarda bir şey geldi. Zaten en fazla 1.5K falan kasabiliyorsunuz. Ya da çok zorlarsanız 2K. Neyse ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz ikinci gün açılması yakın zaman kadar devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu son yaptığım yarışta 2200'de para kazandım. İkinci gün açıldı. O yüzden birazcık acele etmemiz gerekiyor. Hey, durdur arabayı. Kenara çek. Ne yapmak istiyorsan onu yap G-Cloud. Ama bekleyebilir. Hala bana para borçlu falan diyor. Hayır mı? Bir şey yok mu? Hadi ama. <laughs> Vallahi şu anda hiç paraymış, cartmış, curtmuş onların sırası değil diye düşünüyorum ya. Bu arada dükkanda ne var? Eku var, boş ver. Bu arada 644 PR istiyor oyun bizden. Zaten şimdi direkt olarak PR duvarını açacağız. Direkt olarak hem de. 642. 643. Transmisyonla basacağız şimdi zaten. 644 PR'a ulaştık bile zaten. İlk gün çok parça toplayamadım çünkü şansıma motor kiti geldi sevgili dostlar. Bir de az para verdiği için zaten bu yaptığımız yarış. O yüzden çok ekstra parça toplayamadım şu anlık. Haberiniz olsun. Bu arabayı durdurmalıyız. Yani bunu söylemekten nefret ediyorum ama ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ah, izleyemeyeceğim bile. Tamam tamam. Güvenle kal vesaire falan diyor. Günün sonunda diyor. Ulan Tyler var ya, üzdü. Arabayı o kadar boyadı etti, şunu yaptı bunu yaptı. Tabii adamın içi yanıyor doğal olarak. Selamünaleyküm, sen niye durmuyorsun? Sen niye durmuyorsun? Adam harbiden durmuyor bu arada. O arabayı da alacağım bu arada günün zamanı geldiğinde. O arabayı da illaki alacağım. Ama onun etkinliğini yapmaya biraz daha var. Biraz daha var. Daha polyester arabasını açmamız gerekiyor çünkü. Bir tane etkinliğimiz var yani bunun dışında. Sonunda oyun bitti senin için dostum. Yani biraz utanç verici bir durum vesaire falan diyor. Evet aynen aynen. Şimdi kimin olduğunu bulma vakti. Hayda, bu ne lan? Bu Bu şehir benim olmalı. Tamamen benim olmalı. Aa. Oha, bu arada G-Cloud'da kafasında bal kabağı var. Ve tamamen zihni falan ele geçirmiş durumda. Bu korkunç görünüyor lan yalnız harbiden. Neyse, kaç kaç. Evet, ikinci gün açıldı. Allah'tan çok da geç kalmamışım. Çok da geç kalmamış olmam güzel. Bir sorunumuz var. Evet, ciddi bir problemle baş başa şu anda. Aynen, ya da kafasına bir şey oldu falan. Bilmem ne. Ha, kaçacak vesaire falan diyor. Sanırım onu durdurabilecek tek biz varız falan diyor. Başka çaremiz yok gibi duruyor diyor. Bu arada ikinci günde en çok para kasabileceğiniz yarış dördüncü yarış. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu dördüncü yarışta da çok fazla para kasamıyoruz. Yani bu etkinlik biraz canımız sıkılacak. Geldiği yeri bulmamız gerekiyor vesaire falan diyor. Hadi gidelim. Yani bu olay nasıl G-Cloud'un başına geldi, bunu öğrenmeye çalışacağız. Öğrenelim abi. Öğrenmeden zaten öyle bir şeyle başa çıkamayız yani. Ve çok korkunç görünüyordu lan yalnız. Zihni ele geçirilmiş. Ağzından böyle yeşil kanlar akan balkabağı tarafından böyle muameleye maruz kalmak. Şehir benim olacak falan demesi. Ne oluyor kardeşim yani? Bismillah yani. Neyse, 1479 geldi. Yani burada olmalı diyor. Aynen, ya da bir şekilde yok etmiş olmalı falan diyor. Ve motor parçası aldık bu arada, yeşil. Güzel, güzel. İhtiyacımız olacak bunların hepsi zaten. Ki zaten yani ikinci gün olduğu için oyun bize direkt PR duvarını açmamızı sağlayan parçaları veriyor. Aslında bu verdiği parçaların çok bir önemi yok. Bizim ekstra parça almamız önemli. Evet, devam ediyoruz. Umarım kutu hala buradadır vesaire falan diyor. Yani bir şeyle uğraşmamız gerekiyor diyor. Eğer yeterince şanslıysak diyor. Öğle yemeğinden önce şey yaparız falan diyor. Ben kiminle dalga geçiyorum ki diyor. Ya harbiden Tyler bu arada senin amacın ne ya? Öğle yemeği falan. Burada canı tehlikede olan ve zihnine geçirilmiş G-Cloud var. Ve zihni ele geçiren şeyi de şehre ele geçireceğim diyor. Şehre alacağım diyor. Sen diyorsun ki bize öğle yemeği. Allah'ım yarabbim. Benim Max bu arada konuyla ilgim. Problemle, meseleyle ilgim. Bir de şu tavuklar da susarsa çok güzel olacak da. Pek de öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. G-Cloud, kimse var mı? Yani kutuyu görebiliyor musun bu arada? Aa, bu koku da ne? E, E, E.
Yani neredeyse hiçbir şey yok vesaire falan diyor. Kayda değer bir şey yok vesaire falan diyor. Yani bir tişört bile falan diyor. Ne alakaysa tişört. Neyse devam. 644 PR'la zamana karşı yarışta devam. Araba harbiden çok hoş bu arada gerçekten. Ya belki de güvenli bir garaja götürmüştü vesaire falan diyor. Ervik'ten geldi bu diyor. Eğer hazırsan gidelim diyor. Tamamdır gidelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Ya diyalogları anlamak birazcık zor benim adıma. Gerçekten zor ama elimden geldiğince çevirmeye de çalışıyorum. Sonuçta bir hikaye var yani. Ve böyle bir güzel bir araba varken de gideceğim tabii ki de hikayesini deneyimleyip sizlerle çevirisini yapıp paylaşacağım. Arabanın kaplaması harbiden çok iyi ya. Chevrolet Corvette Stingray bu arada Asphalt 9'da bende yoktu. Etkinliği falan gelmişti. Araba ve etkinliği gelmişti. Kasacağım dedim ve kasmadım. Vallahi kasmadım yani. O yüzden bu arabayı bu oyunda açmak için sabırsızlanıyorum. Kesinlikle Asphalt 9'dan da daha güçlü bir arabadır bu oyunda. Bakalım etkilerini daha sonra göreceğiz. İyiydi falan. Tamam peki. Ya Allah aşkına ne konuşuyorsun Tyler ya? Yemekten memekten falan bahsediyor. Sostan mostan sürprizden müprizden bir şeyden bahsediyor. Aga biraz hani ciddiyet. Birazcık ciddiyet artık Tyler. Allah Allah. Neyse. Bu yarışta da kaybettikten sonra da bir dakika önce buraya bakayım. Yani nasıl kafasını nasıl şey yapmıştır, taktırmıştır onu falan diyor. LARP diye bir şey duymuş diyor. Yani buna kimse inanmayacak. Yani akıllarını kaybedecekler ya ben bunu anlatırsam diyor. Yani muhtemelen. Orada biraz yavaşlayacağım kasıtlı olarak. Tamam. Ama benim nitroları almamam lazım aslında. Hani almayayım ki. Nitrom dolmasın hani. Nitro dolmasın diye almamam lazım. Alakası orada. Hı. Süre bitecek şimdi. Vallahi çok az para gelecek şu anda ya. Vallahi. Bayağı az para gelecek hem de. Neyse yarışı kaybettik. Biz buradan para kasacağız mecbur. Çünkü başka para kasabileceğimiz bir alternatif vesaire falan yok. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Bu sefer 3. gün açılması çok yakın bir zaman kala tam gaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu yarıştan 2K para kazandıktan sonra sürmek için kötü bir gün değil, değil mi? Peki biraz sürüş müziği falan şey yapsak. Tamam, 89.1'i açtık falan diyor. Sonra siviller hakkında konuşulurken ne oldu ki?
Yardıma mı ihtiyaç var? Neyse aman. Boş ver. Anlamadım lan ne olduğunu bu arada. Neyse yaklaşık 9K paramız var şu anda. Biraz parça topladım bu arada. Bir de üstüne şansıma bir de üstüne turbo kiti buldum. Yani şu an hem motor hem turbo kitimiz var. Keyifler yerinde. Şimdi hadi bakalım devam. Evet, neredeyse yaklaştık, geldik sayılır. Evet, umarım işler garajda şey değildir falan diyor. Can sıkıcı bir halde değildir falan diyor. Yani umarım Tyler'cığım, umarım. Basıyorum gazı hızlı bir şekilde. Çabuk ulaşmak için. Çünkü saat şu anda gördüğünüz gibi sabah neredeyse 8'i. Uyuyakaldım falan ama genel olarak oyun oynadığım için, biletleri harcadığım için falan hem parça buldum biraz dediğim gibi, hem de bir tık paramızı harcadık ama. Üçüncü günde biz zaten parayı toparlarız her şekilde. Çünkü parça olarak dediğim gibi iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum gerçekten. Affedersiniz efendim, hani burası suç mahalli diyor. Geride durmanız lazım diyor. Ne demek istiyorsun? Yani burada ne oldu ki? Patlama. Yani detayları bilmiyoruz. Ben sadece insanları geri yollamak için şey yaptım falan diyor. Patlama mı? Ha, gaz sıkışmasından vesaire falan diyor. Oyuncaktan dolayı falan diyor. Yani nasıl oraya şey olduğunu bilmiyoruz falan diyor. Gayet çılgınca değil mi? Evet, dediğin gibi. Vay be, ilk defa bir tane polis biz sadece geri yollamak için şey diyor hani burası suç mahalli falan diyor. Olay bölgesi diyor. O yüzden gitmeniz gerekiyor diyor. Şaşırdım gerçekten. Bu arada oyun bizden 648 PR istiyor. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi 3 tane motor parçam var. Yeşil de bastım zaten. Güzel dediğin gibi. Gayet tatlı. 647. 648. Motor kitini de bastım 649. Turbo yükseltmesi de yapacağım ben bu arada. Evet, 651 PR. Nice. Gayet nice. Şimdi ikinci günü sizlerle beraber seri bir şekilde bitireceğiz. Hadi bakalım. <clears throat> Yani giderek daha fazla olay gerçekleşiyor diyor. Yani iyi değil ve kötü de olabilir. Yani en azından etrafta zombiler yürümüyor değil mi? Yani sadece manyak egolu biri var diyor. Oyuncaklarda ay o olabilir, evet. Tam olarak o, ben tam olarak ondan dolayı olduğunu düşünüyorum hatta şu anda. Olaylar hiç iyiye gitmiyor şu anda. Hiç iyiye gitmiyor.
Açıkçası evet, bağlantıyı kurar kurmaz kafamda bir fena olaylar dönecek dedim yani. Direkt olarak. Bu arada bütün yükseltme parçalarını kullanmadım. Çünkü sıradaki videoya saklamak istiyorum. PR duvarının kaç olduğunu görmek için. En azından burada halledebilirsin. Yani öyle şey yaparken de. Ay ay, sadece şaka yapıyordum. Çünkü ben bu konuda seninle beraberim. Hı hı, tamamdır. Garajda daha fazla şey yaparız diyor. Konuşuruz daha sonra diyor. Ben biraz yatacağım. Tamamdır. Yarın bunların hepsini masaya yatırır. Konuşuruz Tyler'cığım. Aynı dediğin gibi haklısın. Evet, chapter complete. 5 çizim sonra arabayı 3 yıldız yapabiliyoruz. Ve bu video benden bu kadar. 3,5 saat sonra sevgili dostlar. Sıradaki videoyu inşallah yine uyuya falan kalmazsam, bir şey olmazsa çekiyor olacağım diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Eğer ki katabildiysem ve keyif aldıysanız destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.